Arkadaşlar, iş dünyası içerisinde eğer gelişmek istiyorsak, kendimizi geliştirmek istiyorsak ya da çalıştığımız şirketi geliştirmek istiyorsak, şirketimizin gelişmesini istiyorsak öğrenmenin ne olduğunu bilmek durumundayız. Neden? Çünkü öğrenmenin ne olduğunu bilirsek hem kendimiz gelişiriz, hem beraber çalıştığımız arkadaşlarımızın gelişmesini sağlarız. Bu da işimizin gelişmesini sağlar. Tabii öğrenmek yani hakikaten çok önemli. Okullarda falan hep öğretmenlere tabii öğretmen olmadan önce bir takım dersler veriyorlar değil mi? Bazı bir takım şeyleri öğretiyorlar. Öğretmeyi öğretiyorlar. Öğrenmenin ne olduğunu öğretiyorlar. Gerçekten çok iyi öğretmenlerin sabırlı olduklarını görürsünüz. Ve yani onların böyle bir sırrı vardır öğretmeye dair. Kimisi bunun ne olduğunu okumuştur, araştırmıştır, öğrenmiştir. Kimisi doğal olarak bunu zaten hani biliyordur. Yetişirken yetiştiği ortamda öğrenmiştir. Ama öğrenmenin ne olduğunu biliyordur. O yüzden öğrenmenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi hani böyle bir şey olur bazen, birisi bir hata yapar. Bir verdiğimiz iş, bir iş veririz. Ya şunu yapar mısın deriz. Sonra ne yapar? O bir hatası olur. Onda dikkat etsene, ne biçim adamsın, işte ne biçim insansın falan diye böyle bazıları böyle yükselirler falan. Bakın bunlara hakikaten gerek yok. Bunlar gereksiz, öğrenmenin ne olduğunu bilmememizden dolayı kaynaklanan şeyler. Halbuki o insan için, yani o insan o şeyi bilmiyordu. O şeyi öğrenmesi için ne gerekiyor? Şunları, şunları, şunları bilmesi gerekiyor. Ya da bu konuda yardımcı olmam gerekiyor ona. Şöyle onun öğrenmesini sağlamam gerekiyor diye bilirsek eğer, böyle sinir harplerine de gerek kalmaz. Bazı şirketlerde hani çalışan çevrimi çok fazla yüksek değildir. Sirkülasyon çok fazla yüksek değildir. İnsanlar nispeten ortalamaya baktığınız zaman daha uzun süreler o şirketlerde çalışıyordur. Bunun tam tersi olan şirketlere göre o şirketlerin ne avantajı olduğunu görürsünüz. Daha az hata yaptıklarını görürsünüz. Daha az böyle sinir harbiyle yaşanır şirketin içerisinde. Biraz daha huzur hakimdir çalışma ortamına. İnsanlar daha mutludur. Neden kaynaklanır bu? Çünkü şirketin üst düzeyi yöneticileri öğrenmenin ne olduğunu gerçekten biliyorlardır. Ve işi bilen düzgün insanları alıp, yani işi bilmese dahi o insanlara işi öğretip, öğrenebilecek insanları işe alıp o insanların yıllarca huzur içerisinde o şirkete hizmet etmelerini sağlıyordur. Ve insanlar da öyle şirketlerde çalışmak isterler. Hep gıpta etmişimdir öyle şirketlere. Zaman zaman görürdüm, girerdim, çıkardım böyle. Huzur içerisinde çalışırlardı. Böyle sinirler falan gergin değil, yüksek değil. Tabii ki bir telaş var. Tabii ki zaman zaman sesler yükseliyor. Gayet doğal. Ama iş için yükseliyor. Kişisel herhangi bir sorun, problem yok. Bakın 1950'lerde Bloom's Taxonomy diye bir hiyerarşik bir öğrenme sistemi, öğrenme modeli ortaya konuluyor. Daha sonra revize ediliyor bu. Bu öğrenme modelinde bir takım şeyler var. Önce mesela bilgiyle başlıyor. Diyor ki önce bilecek diyor. Sonra onun ne olduğunu analiz edecek diyor. Sonra onu uygulayacak diyor. Ondan sonra uyguladığını tekrar diyor sentez edecek filan. İncelerseniz ne olduğunu görürsünüz. Şimdi tam olarak bütün basamakları hatırlamıyorum ama hep bu modellere baktığınız zaman şunu görürsünüz. Bir kere bilgisizlikle başlıyor her şey. Bilmemekle başlıyor.
Bir insan bir kere öncelikle bir şeyi bilecek. Yani bir insan bir şeyi, bir hata yapmışsa hemen üstüne varmayacağız. Yani yüklenmeyeceğiz. Ya sen ne biçim adamsın filan. Tamam, bilmiyor. Öğret. Yani bilmiyorsa öğret. Sen o insanı işe alırken ben her şeyi biliyorum diye mi işe geldi? Yani o insanla beraber bir iş birliği yapalım dediğin zaman her konuda muhteşem, hiç hatasız diye mi başladı? Hayır. Herkesin bilmediği şeyler vardır. Herkesin öğrenmesi gereken şeyler var. Neler neler öğreniyorum ben her gün mesela, kendi adıma söyleyeyim. O yüzden önce bir bilgi eksikliği var. Öncelikle bunu tamamlamanız lazım. Bunu verdiniz mi? Bunu verdikten sonra o kişinin o aldığı bilgiyi bir analiz etmesi gerekiyor aklında. Düşünmesi gerekiyor. Ha bak demek ki burada böyle böyle şeyler var, işte bir takım olaylar, işte bunları da bilmek gerekiyor. Bunları böyle. Sonra ondan sonraki adımda da uygulayacak bu öğrendiğini. Bu aldığı bilgiyi, bu sentezlediği, içinde sentezlediği bilgiyi uygulayacak değil mi? Sonra ne yapacak? Yapmaya çalışacak, hata yapacak, olacak, olmayacak. Şimdi bakın, başaramadığı zaman geri dönecek. Diyecek ki şurada bir hata yapmışım. Demek ki bir dahaki sefere bu hatayı yapmayayım diyecek. Başardığı zaman ha demek ki bunun sırrı buradaymış diyecek. Tabii şimdi her başaramadığında bunu analiz edip bir kere daha deneyecek. Şimdi burada sabır var arkadaşlar. Yani isterseniz işte Bloom'un taksonomisi deyin buna. İsterseniz ne derseniz, ne model derseniz, ne modern öğreti bilmem ne, hangi büyük işte bilim adamının ortaya koyduğu ne derseniz deyin buna. Aynı şey var. Öğreticinin sabretmesi o kişiye. Öğrenmesi için bak anlıyorum hata yapmış olabilirsin. Bir kere daha gösteriyorum diyebilmeniz lazım. Bir insanın bir şeyi tek söylemede kavramasını bekleyemezsiniz. Tabii ki öncelikle yani şirketler için konuşayım. Öncelik bir kere öğrenmeye açık ve öğrenmeye hevesli, o işi gerçekten isteyen insanları işe almanızdır. İlk başta öyle insanlarla çalışmanızdır. O yüzden hani derler ya, hani bu soft skills denilen özelliklerin çok daha önemli olduğunu söylerler. İşte öğrenmede bu var. İşte o öğretmenlerin sabretmesi var. O öğretmenler o yüzden o kadar iyi öğretmenler. Sabrediyorlar. Hemen üstüne varıp da ya sen ne yap demiyor. Öğrencisine ne diyor? Gel diyor, tekrar diyor göstereyim diyor. Zaman geçiriyor onunla. Zamanını veriyor ona. Ben mesela VeliahtKoçluğu yaptığım zamanlarda biliyorum ki söylediğim şey bir seferde hemen ezberlenmeyecek. Onun farkındayım. Anlatıyorum. Bak sana işte şu konunun önce bir temellerini anlatmam gereğini hissediyorum diyorum. Anlatıyorum işte o konu her neyse önümüze gelen. Daha sonra işte aradan birkaç hafta ya da birkaç ay ya da ne bileyim işte süre geçtikten sonra o konu böyle bir kere daha karşımıza geliyor. Mesela belki ilk başta meraktan sormuş oluyor. Ya işte Tunç abi bu nasıl diye sormuş oluyor bana, ben ona öyle cevap vermiş oluyorum. Sonra da ben ona anlatmış olmama rağmen onu yaşadığı olay ortaya çıkmış oluyor. Unutuyor.
Bak diyorum, bunu daha önce söylemiştim. Tekrar edeyim sana, bak şu anda da bak güzel bir örnek bu. Bunu böyle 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 yapıyoruz diyorum. Tabii ben onu söyleyince pat diye o düzeliyor mu? Hayır, düzelmiyor. Bakın benim çalıştığım insanlar hakikaten işlerine çok sahip çıkan gençler var aralarında. Gerçekten çok sıkı sıkıya. <laughs> Yani böyle annesini babasını gırtlaklayacak. Ya niye böyle yapıyorsunuz filan diye. Böyle gençler var. Çok sağlamlar. Hakikaten çok zekiler. Ya o defalarca öğretmek, söylemek zorunda kalıyorum. Tekrar etmek zorunda kalıyorum. Bu gayet doğal. Bunun için sinirlenmiyorum. İşte öğrenme böyle bir şey. Öğrenmenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öğrenmenin ne olduğunu bilirsek şirketimizde o huzur ortamını, o öğrenme ortamını yaratabiliriz. Ve bunu biz değil, diğer arkadaşlarımız da bilir. Yeni biri geldiği zaman o kişiye o işi, o yani bizim şirketimizdeki o yapılan o işin detaylarını öğretmek için bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha sabırla insanlar gösterirler. Yani öğrenmenin temeli biraz sabır arkadaşlar. Sabredeceksiniz. Yani öğretici kişi olarak sabredeceksiniz. Sabretmezseniz, beraber çalıştığınız insanların hani sinirlerini yıpratmaya kalkarsanız, sen ne biçim insansın, bunu işte yapamadın edemedinler filan böyle şeylere girerseniz. İşte kaç defa söyleyeceğim, 1000 defa mı söyleyeceğim bunu? Evet, 1000 defa söyleyeceksin. 1001. de anlayacak belki. Tabii varız kimseye 1000 defa söylemezsiniz bir şeyi. Ama böyle bir şey arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu hakikaten öğrenmemiz gerekiyor ve bunu içsellememiz gerekiyor. Yani bunu hakikaten bunu bileceğiz. Yani bir kişi geldiği zaman bileceğiz ki ben bu arkadaşa bazı konuları defalarca tekrar tekrar söylemek durumundayım şimdi. İşin doğası bu. İnsanoğlunun naturası bu dememiz lazım. Bunu bilirsek gerçekten hem kişisel olarak biz kendimiz gelişiriz, hem de etrafımızdaki insanlar, hem de çalıştığımız şirketin işte ya da yönettiğimiz departmanın o insanların işlerin geliştiğine şahit oluruz. Hoşça kalın.